Ala ala. Kapıları da göstereyim mi? Biz burada hassas davranıyoruz. Sabahleyin de bir para kasası bulundu. Emniyeti yine çağırdık. Normal emniyet eşliğinde sahibine teslim ettik. Şu anda bizim cihazımız çıkarırken normal baktık ki paralar saçılınca paraları topladık. Pasaportunu görünce burada komşularından ismini öğrendik. Hem kişiye haber verdik hem de emniyete şu an bir beş dakika beklerseniz emniyetimiz gelecek. Bunları kendisine teslim edeceğiz.
Kaç para abi, belli mi ne?
Ben hiç elimizi sürmedik. Biz sadece görevimiz e, mağdur olan insanlara yardımcı olmak.